Şurada şurada bir yerdeydik. Ayıldım. Kızla birlikte bu çiftliğe geldik. Bu çiftlikte Undead Revenant'ı bulduk. Yani bulduk derken mezardan çıkardık.
Hı hı.
Beraber etrafı gezinip bu şehre geldik. Bu şehirde tam Kızılderili'yi asıyorlardı ki müdahale edeyon diye girdik.
Kurtardık.
Astırtmadık.
Hı hı.
İpten aldık çocuğu. Durduk. Şerif'le bir, birkaç gün de şehrin dışında bekledik. Hikaye olarak bekledik. Halk da şerifi çok sevmiyormuş. Şerif'le adamı, adamlarının cesetlerini topladılar. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor halk. Zaten memnun değillermiş şeriften.
Ha.
Burada bir general store var. Ben girdim bunlara. Enter store.
Hı hı.
Freshly printed wanted poster nailed to the door. The face on it belonged to a grumpy looking old man. Kesin bizimki bu. Howdy partner, how may I help you diyor. Kim abi o?
Bu kimdir?
Kimdir?
Biz bu- yani buluruz belki.
It's the previous owner of the store. He had a deal with Richie, Richie Şerif. Ee, milleti haraca kesiyormuş.
Ha.
Peki.
Vay.
Richie öldü. Kaçtı gitti, öyle mi?
Öküz öldü, ortaklık bozuldu. Hadi bakalım yani. O zaman onu bir halletmek lazım.
Hadi bakalım. Millet beni gebertmeden kaçayım dedi. Şimdi onu tamam.
Hı.
Zaten halk da nefret ediyordu Şerif'ten. Gitmişler. Millet de çok kızgın. kırk, kırk gold diyorlar getirene. Doların da gold olması çok iyi ya.
Hmm.
<laughs> kırk dolar getireceğiz.
Hı.
Kırk o.
Double that if you bring the goods back to. Bir de eşya da götürmüş tabii.
Vay.
Buradan eşya da götürmüş. Yaparız abi.
Yapabiliriz mi? Kesin
Yaparız.
Tabii canım.
quest almalıyız ben.
İz sürmece diyor. Not everything in Hard is served on a silver platter.
Hmm.
Sometimes you must track down. Tamam. Onu buluruz. Sana biz gelelim abi. Ha, bir dakika, ne diyor? Mountain Pass in the southeast. Ha, bir de şu ayrıntı var. Çığ düşmüş durumda. Bu içinde bulunduğumuz vadiye giriş çıkış mümkün değil. Şu anda çığ yüzünden.
Karlar eriyecek öyle ancak yani.
Herhalde. Ama işte New Mexico'da June ayında, Haziran ayında karın ne işi var onu da bilmiyoruz.
Uğraştı olacak. Tabii canım, belli ki.
Güneydoğu'ya gitmiş ee, filan falan.
Allah'ın işi.
Tamam. Trade dersek de bu adam sadece kazma, fasulye ve dinamit satıyor ki dün ben bu adamdan bunların hepsinden aldım.
Yok, onlar bizimkiler galiba. Orada karşıda bir şeyler daha var.
Ha, pardon. Var, var bunlar var.
Ha, silah var birkaç. Silah.
Evet, mesela bir shotgun daha var istersek. Coach gun shotgun'ı da ama elli gold yani.
Yok ya. Zaten paramız yok ya. Evet.
Evet, paramız yok. Ben bu heriften,
Biz para harcamak yerine para kazanalım bence.
evet, bu otuz altıyı şeyden topladık.
Kazanalım, evet.
Şerif ve adamlarından para topladım.
Güzel.
Exit Store. Burada aynı zamanda Surgeon var. Orayı da hiç görmemiştim.
Öbür taraf ne baştaki? Tren istasyonu gibi.
Train Station bir de. Bakarız oraya da. Surgeon'a bir gideceğim. Yaralıyız ya. Check the train
Ha.
Tabii sakat var takımda çok.
station. Find the way out of the valley. Track down the trader. Tamam. Surgeon'ı da bir görelim. Office stood at the very outskirts of town.
Çıkıdık çıkıdık.
It smells of alcohol and gangrene. Peki.
Harika bir yer belli ki.
Harika bir yer. E, I can patch you yirmi dolar heal all.
Young Surgeon dediği adamın fotoğrafına bir bakar mısınız arkadaşlar?
Şimdi Young bu işte. Bu böyle hayat zor.
Hayat zor.
Young'ı böyle yani. Bu böyle bir setting. Şimdi biz ne kadar yaralıyız? on üç bölü on sekiz. Biz çünkü iyileşemiyoruz. Bir de bir tane fasulye.
Kamp, kampta iyileşmiyoruz değil mi?
Hayır, hayır. Bu e, klasik D and D gibi hit point'ini yiyorsun, heal cast edince gidiyor.
İyileşiyor muyuz? İyileşmiyoruz.
Ya bilmiyorum kampta iyileşiyor muyuz? Hayır dedim ama iyileşmedim sanıyorum. Pek de yaralanmadım.
İyileşmiyorsak zaten o
Bir kutu fasulye kaç paraydı hatırlıyor musunuz? altı hile diyor.
yok.
Şeyden general e, kar, fasulye yok muydu bunda?
Burada yok. Yoktu da satarak belki yani satarsan kaç veriyordu hani
Ha, fasulye almışım zaten. Hmm. bir dolara satıyor.
bir dolar hani yani iki dolar falan olsa altı hit point iki dolara yiyebiliyorsan
O zaman eğer öyleyse gerçekten Surgeon biraz pahalı galiba. Ama her yerde fasulye bulamıyorsun işte.
pahalı. Tabii. İstediğin kadar yoksa da.
İstediğin kadar yoksa. Şimdi Günüşen buraya gidelim dedi. Oraya gidelim.
Semboller falan bir şeyler.
We saw a single train standing on side track and the sad round man with his hands in his pocket standing on the wooden platform. Adamın biri bekliyor Günüşen.
Eller cebinde duruyor.
Eller cebinde.
Hemşerim,
Hello there diyor.
buradan dışarı nasıl çıkıyoruz diye soralım.
İşte o zaten şeyde herhalde çığdan bahsediyor. Richie'yi hallettinizse diyor. There is now is there any way? Ha ha tamam. Richie'yi hallet. Benmişim konuşan ya. Richie'yi hallettik bilmem ne. No. Eastern Pass Block Solid. Öyle abi.
Peki, lanet olsun o zaman, tamam.
Karlar Eriyince adlı romandayız.
There is always a way dedi Bill de.
Bill dedi, evet.
Aa dur bakayım kendinize.
Aa, you could try to find a passage yourself.
Old Mervin'e sorun.
He lives in a hut north of the town. He knows these mountains better than anyone.
Ha, çok güzel.
Adios. Old Mervin.
Amigos.
Şurada. Ben burada burada ayılmıştım.
Şimdi bence biz önce bu kaç şeyi
Aşağı inememiştim.
dükkanı soyan şerefsizi track edelim.
Evet, Güneydoğu'ya gitti dedi. Burada da bir kamp var. Burada başka bir yer var. Bütün şeylerimiz tamam. Old Mervin vadiden çık, Trader'ı izle. South West demişti değil mi?
Aha.
Tabii East.
South East demişti. Şuraya doğru kaçmış.
Red Cross'a doğru gidelim bence önce.
Ama bir track track diye bir şey dedi.
Bir tek şey kaldı.
Yani yerde izler falan olması lazım o binadan çıkarken sanırım.
Evet, etrafa bir spot mu pot atmaya çalışalım. Bir de Surgeon'a girip heal olacak mıyız olmayacak mıyız meselesi var. Bayağı yaralandık biz Şerif'le dövüşürken.
Evet. Bence olalım.
Bence de olalım, evet.
Olalım, niye olalım? Bence de.
Temiz bir başlangıç yapalım.
Yani yola çıkıyoruz. Ha.
Aa ilk mission'ı yaptık, biraz damage yedik, geri dönelim olmasın.
Heal oldum.
Much obliged dedi adam.
Much obliged. Don't take this the wrong way but I hope we never see you again. Tamam.
<laughs>
Şimdi
Doğru.
Şimdi yerde bir herif şimdi bu dükkandan kaçmış güneydoğuya doğru.
ah, Güneydoğu'ya
Yerlerde
Bak Tra-
kaçmış.
iz var mı?
Trex yazıyor abi şu ateşin üstünde. Üstüne gelme asla bak ateşin.
Aa evet. Tamam, izi böyle sürüyoruz.
İşte ha öyle öyle gidiyoruz. Okey tamam.
Tamam.
Burada bir formation falan bir şey yok zaten. Kim kim? Bu Cin herhalde. Bu Flynn. Kızılderili çocuk. Geek. Bu da Undead'imiz. Bill. Pekala.
Evet.
Track.
Şak.
Wagons of the greedy shopkeeper must have been overloaded. E tabi tabi. Çünkü çok yüklemiş. Loot kavminden kendisi belli de. Belli ki.
Let's cook, let's keep cooking.
Evet.
Aynen.
The trail was southeast straight towards the mountain pass.
Southeast
Kaçamazsın abi.
Evet.
Kaçam.
Ama bilmiyor ki oradan çıkış yok mu?
Bence şu ağaca bir bakalım bunu.
Cursed Tree'ye bakmadan geçmeyelim, değil mi?
Lanetli bir kere. Lanetli ağaca kesin bakmamız lazım.
Hayırlısı.
Hay, hadi hayırlısı.
Şöyle bir lanetlenmeden oynamayalım oynayalım.
Ne diyor Günüşen?
Gaz, bon fetişler falan var üzerinde değil mi? Approach the tree tabii ki.
Hmm.
Karanlık güçlerle anlaşma yapmamız lazım.
Karanlık güçlere yaklaştım abi. Lumberjack konuşuyor. Bir dakika, bir adam çıktı.
<laughs>
İki adam. İki tane oduncu var burada.
Aa, lanetli bu ağaç, gidin buradan.
Gidin buradan. Gidin buradan.
Deli, deli vefa çıktı.
Deli vefa.
Evet.
<laughs> Ne oluyor abi?
Ne oluyor kardeşim?
Ne? A mere spring chicken when we got here and the... Ha, yanındaki yaşlı Lumberjack oğluymuş. Çocukmuş buraya geldiğinde.
Yaşlı amca oğluymuş.
Evet, bu benim oğlum dediği adam da yaşlı, ar- arthritis deformed bilmem ne.
Abo.
Yaşlanmış çocuk.
Aa, ağacı her vur. E bunu biz Undead'e kestirelim. Yaşlanmıyor ki o.
Turned out the way every strike of the axe put a year.
Mantıklı.
Ya bil, değil mi?
Reis sen bu işi halledersin. Sen Undead'sin.
That's what you get for messing with the Shadow Dance witchcraft.
You greedy best. Aa bir dakika. Kızılderili ağaç kesiyoruz diye sinirlendi.
Kızılderili sinirlendi.
Is a harbinger of doom.
İşte
Shadow Dance Witchcraft'ına bulaşmışsınız diyor.
evet abi, elleşirsen Shadow Dance üstüne.
Canım kardeşim, e, Shadow Dance nedir diye soralım. <laughs>
Ee, Sayın Geyik.
Ne de ne ol bu ne oluyor?
Heh. Those people are my people. Makah, the leader of the movement, called our people.
Aa.
And wage war against foreign out.
Hmm.
Ha, guerrilla warfare witchcraft.
Evet. Makah's call make up the Shadow Dance.
Hmm.
Shadow Dance şey, beyazlara karşı, işgalcilere karşı gizli gizli dövüşmekte olan yerlilerin hareketinin adı galiba. Shadow Dance bunun adı.
Destekliyor.
Hmm.
Arkasındayım bu arkadaşlarım ben şu anda.
Evet.
<laughs>
Doğru.
Sen Flynn, Flynn'e soracağım kıza.
Lanetli.
Büyücümüz o.
Hayır, şu anda çok warp, çok dalgalı falan diyecek bak.
Hı hı.
Sor bakayım.
War, Warp, Warp'ta dalga var filan. Manyak mısın lan, defol başından dedi.
Olmaz değil.
<laughs> Daha, daha az karizma yaptı yani.
Hadi canım. Try to reach the amulet tuşuna basıyor muyuz? Kesin.
Yalnız bu Tesettür ablanın da ağzı bozukmuş yani.
Çünkü başka tu- Evet.
Öyle öyle, o ileri geri konuşur. Hangi abi şu amuleti?
Hı.
Amunet. Amunet.
Aa, mo net. Some dialogue options can be locked until the posse member reaches a specific loyalty
Hmm.
Evet, he, hadi bakalım.
level. Peki. Ha, bu
Şimdi
Companion olursa Bunlar?
Dur bakayım. Onu bir çek bakayım.
Companion.
Aa bak evet var.
Nearest companion.
Bile ağaç kestirme var Mehmet'in şey yaptığı.
Evet evet. Üçünden bir, üçünden companion olanları getirip bu ağacı kestirtebiliyoruz. Hep
Evet.
Ee, şeyi Kızılderili tırmandırabiliyoruz. Amulet alsın diye. Bile kestirebiliyoruz. Filine de karanlık büyülerle bu işi çivi çiviyi söker diyoruz.
evet, çivi çiviyi söker.
Bakalım hangi?
Her durumda Talisman of the Witch kazanıyoruz.
<laughs>
Ama bunun için,
Ne yapıyormuş?
Üstüne bir gel bakayım.
bunun için şey lazım.
Yazıyor.
Powerful and bloodthirsty witch of the
Ha, oo.
Artı bir point, point per kill diyor.
Kiwata tribe. Before her death she imbued the talisman. Neyse, alınca okuruz. Aldığımızda okuruz
Tamam.
İyi olmanın yolunu bulduk.
identify'ları.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdilik bu kadar yeter çocuklar.
Şimdilik yeter, evet. Burada itemların hepsi hakkında açıklama var bu arada.
Bu ağaç burada durur zaten.
Ciddi önemli item ne var elimizde? Bu var. Bunun bir hikayesine bakıyorum.
Hı.
Coyote dişi.
Laughing Deer'ın ailesinde babadan oğula kuşaklardır gelmiş. Added a fang from a couple. Ha, bizim soy ipi bu. Ilgana'daki soy iplerimizin Kızılderili versiyonu.
Aa, Coyote dişi ekle ekle devam ediyor.
Soy ipi.
Coyote bizde yok değil mi? Coyote ne bilmiyoruz. Türkçesi yani.
Coyote bir çeşit çakal galiba abi.
Çakal değil mi? Öyle bir şey.
Herhalde çakal diyeceğiz yani. Herkes bir çakal dişi eklemiş soy iplerine. Ee, ve işte bunları şöyle gitmiş, böyle gitmiş. Demonic Predator öldürmüş. Bunun obasına saldıran bir boğarak bir Demonic
Elleriyle.
Hey maşallah.
Predator öldürünce Ancestral Spirit'leri Living in the Necklace have sub Bari, bari yani evet.
Biz de sana Close Combat'ta yardım edelim madem. Vay hayvan demişler.
Bullseye Chance Lens only works with melee weapons. Evet. Sen, sen madem ellerinle demon boğdun, ben de sana yardım edeceğim demiş atasının dedesinin ruhları.
İyi aferin.
Tamam.
Benim öyle torunum olsa ben de evet derim.
<laughs> bu, bu ağaca
Şu aşağıda bir Red Cross vardı. Orada da bir baksak mı acaba? Hani belki
Red Cross'a ben baktım. Ha, başka bir Red Cross mu?
Red, Red, hayır Red Cross. Bak biraz daha yukarı git. Yukarı.
Ona gittim ben.
Ha, ha gitti mi?
O Red Cross'a adamın birini çarmıha germişlerdi. Sanıyorum şeyi orada buldum.
Ha çok.
Bunu galiba orada buldum.
Ha, ama bunu kendi silahıymış.
A Ay hayır ama herif esir düşmüş ya.
Neyse. Ha.
Adamın birini çağır...
Aşağıda bir Red Cross daha var zaten.
Bunların elinde kalmış.
Ona bakalım. Çarmıha gelmişlerdi. Tren, lanetli tren geçince herif orada undead olmuştu. Öyle bir hikayeler oldu ama o Red Cross'a baktım ben.
Tövbe e, yarabbi. Evet.
Gerçi hala
Olsun. Karanlık büyülerden korkmanın bir alemi yok arkadaşlar.
evet, bence de karanlık büyüden korkmak gere
Bunlar
<laughs>
gereksizdir.
safsata bunlar yani. Yani şey yapma.
Bu Red Cross'ta hala soru işareti var. Çözülmedi mi bu hikaye?
Ama Curse Tree'de var, hadi çözülmedi. Okey. O Red Cross'u bilemedim. İsterseniz bakalım hani
Hayır, bu Red Cross değil benim baktığım. Pardon. Ben buradaki bir Red Cross'a baktım.
sen ben bu bundan git bakalım.
Buna bakmadım ben. Gidiyorum oraya. Çünkü Günüşen'in dediği gibi
Ama herif kaybolmasın. Git dönüşte de bakabiliriz.
ne kaybı? Ha, herifin peşindeyiz. Doğru ya.
Tamam hadi gidelim.
İz sürüyoruz Günüşen.
Evet evet. Tamam bence de.
İz sürüyoruz.
Dönüşte bakarız. Hadi.
Orada bir Red Cross var.
Dönüş dönüşte bakarız.
Burada da her yer Red Cross zaten. Şurada da Avalanche'a geldik zaten. Bak Trader Trader bence burada öldü.
Avalanche. İnşallah.
Al işte.
Kendi kendine ölsün, bizi uğraştırmasın yani.
Bu abla kadın.
Flimsy cross half buried by the avalanche.
Investigate edeceğiz tabii ki biz.
Investigate abi. Flynn gitti. Kadın. Yaşlı bir kadın.
Yaşlı bir kadını çağırmaya gelmişler.
Christ on a crutch!
Kadını çağırmaya
Abo.
Aa, gözler açıldı.
gelmişler. Aa, açıldı. Çığlık atıyor, bağırıyor. Aa diye bağırıyor.
Bence hemen öyle yardım etme falan yok. Sen sana bunu kim yaptı falan. Bir bu
N C A ne diyor?
Hey Allah'ım yarabbim.
kimseye boş yerine öyle çarmıha gelmezler.
Ver bir su verin. Yaşlı teyzeye bir su verin, bir şey yapın ya.
<laughs> Bir su verelim be abi. Günüşen.
Bence verme. Su verirken sonra senin boğazına atlayacak, kulağına karanlık lanetler fısıldayacak.
Tamam. O zaman bundan sonra şöyle yapalım. Bu encounter'ı Günüşen oynasın.
Eyvah eyvah.
Bir dahaki encounter'ı Cem oynasın. Ne, ne yapıyorum Günüşen?
Tamam. Who did this diyor. Bir dakika kardeşim yani. Kimse kimse boş yere gelmez buralara.
Kimse kimseye germez.
Just
Just a man.
Stan'i öldürürken and to cut his eyes.
Neymiş sen anlat bari. Hikaye senin hikayen madem. Encounter sende.
Abi bir adam e, Stan diye birisi, bunun hani kocasıdır, oğludur herhalde. Onu öldürmüş, gözlerine oymuş. Beni de e, yok edecekti. O sırada çığ düşmüş. Kadını da ezmiş, adamı da ezmiş. O da abla da kar yiyerek burada kalmış.
Kalmış. Kadın da burada kalmış. Kar yemiş. <laughs> Ee Günüşen ne diyorsun şimdi?
Bence we should ease her passing. Buna e, bir şey içirip de inventory'mizden e, bir şey harcamanın alemi yok.
<laughs>
Bu zaten Allah'ına kavuşmuş yani.
Viski, viski, viski. Cem, itirazın var mı? Veto hakkını kullanmak istiyor musun?
Ya ben zaten su verirdim de olabilir yani, bilmiyorum Günüşen sorun yok.
Ha, veto diyorum yani. Günüşen böyle diyor. Hayır, hayır diye bağırmıyorsan tamam.
Yok yok canım, olabilir yani o kadar teyzeye yani helvasını yapalım ya.
Teyzeye ya
Kadına su vermediğim gibi çay içerek vermiyorum.
karşısına da çay içiyor kadının.
Put her down?
O, hoppa hayda.
She's not an animal. We need to dig her up.
Çıkaralım diyor kız.
Take her to.
Yok ya.
She's right.
Yok ya.
She's done. It's the kindest thing.
Ha öyle.
Ha, şimdi kimden loyalty alacağız?
Ha. E bunlar güzel şeyler tabii.
Kesin.
Sırf roleplay değil, gerçekten işe yarıyor. Kimden loyalty? Flynn'in loyalty. Hepsi bana şey mi şu anda?
Benim, benim hissiyatım bile yaptırtmak. Neden? Bir. Bu kadın ölürken lanet atarsa bile bir şey olmaz çünkü undead.
<laughs> Lanet
İki.
<laughs> Lanet attı.
atmak. Bir kadınlar ölürken lanet atar e, şeyi mi var yani öyle bir
<laughs>
Ya cadı madıdır belki,
hani
Genellikle
kim bilir, masal
<laughs> genel bir
biliyorsun Cem.
anlatıyordu.
Kadınlar ölürken lanet atarlar çünkü yani.
yani öyle bir
İkincisi benim şey his- e, isteğim vardı hala ona devam etme açısından. Bill'in loyalty'sini yükseltip o amuleti bile aldırtırsak o laneti de yemez diye güveniyorum.
O zaman bil alsana şunu diyorum.
Evet.
You know good advice when you hear it. Good. I promise you. I'll make him pay.
Old Man Bill loyalty artı bir.
Peki.
Evet, gördüm.
sana bunu yapanın yanına bırakmayacağız dedi bir de kadına. İyi.
Bu zaten bu intikam diye gezen ortalık.
Evet, işi gücü intikam olan. Gerçi Kızılderili'de de bir tane intikam şeyi vardı. Gebermiştir inşallah bunu yapan herif deyip.
Neyse, Efsun mefsun yapmadı. Tertemiz çıktık bu işten anladım.
Efsun mefsun yemedik. Avalanche'a tıkladım.
Cem, sende galiba bu encounter.
Evet.
Araştıralım abi.
Ama bir şey.
Bir bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Buralarda bir yani karkış kıyamet çığı da belki bir şey vardır.
The road and the frozen river all vanish. Arayalım abi. Ha, bir şey buldu Cin. Ya Flynn.
Ne bulduk?
Ne buldun? Bir, ha, kaçalım diyor galiba.
Ee, arabalar gitti diyor. Arabalar geçmiş bir şekilde ama bir tane araba kalmış.
Ama yok, üstlerine ge- Tracks made by a cart and some horses. Bir araba geçmiş.
Bir, bir tane araba kalmış gibi buralarda bir yerde. Bir bakalım bakalım.
Koş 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 koş.
Northwest along the river diyor.
Şöyle, evet.
Buradan dönmüşler.
Öyle mi? Ha, Northwest.
Evet. Bu demek ki bir kısmı geçmiş, bir kısmı kalmış falan arabaların herhalde.
Dere, dere boyu yukarı gitmişler.
Geride kalan bir tane.
Geri gitmişler yani.
Şurada track çıktı zaten. Bak şu yanan ateş,
Derenin
Şuradan.
şu track zaten herhalde.
bak yeni. Evet, o track'e gidelim biz.
Orada çıktı yani o track şimdi.
The riders must have crossed the river right here.
Cem, devam et. Bu izi sen buldun.
We're getting close.
Buradan devam ediyoruz abi. Evet. Şuradan karşıya geçip devam edeceğiz.
Silahlar hazır.
Pose.
Buyurun.
Guns at the ready.
Tamam. Şura
Bandit
Karşı, aa, şuradalar.
tarafa doğru.
Camp.
Ah, ah, ah.
Bandits Camp.
Geçebiliyor muyuz oraya?
Geçiyoruz ya.
Şöyle bir bakıyorum. Elimize alacağımız dinamit minamit almak falan istiyor muyuz?
Bence Jean Carter'a dinamit verelim.
Hiç kimsede dinamit yok. Elimizde bir tane dinamit var.
Ay, atmasak bile hani kardeşim elimizde dinamit var, ona göre konuş.
Ama düşmana yaklaşması ihtimali yüksek olan birine dinamit verelim. Niye arkadaki tüfekçi adam?
Ya dinamitin range'i kısa mı?
İşte elle atıyorsun.
O zaman Old Man bile verebiliriz. Çünkü öbürüne dinamit verirsek ne yapacağı konusunda çok güven vermedi o yani.
<laughs> Buna değil mi?
<laughs>
Dinamitle adama vurabilir bu yani.
<laughs> Nasıl kullanacağını bilmiyor olabilir. Al sana Old Man Bill dinamit.
Ha, consumable slotu varmış.
Ha.
Tamam, ben eline vereceksin.
Geldim.
Bandido kampına geldi.
Bakalım bakalım ne oluyor burada.
Ne oldu? Consists of a few wagons, a number of tents and small campfire.
Selamünaleyküm.
From afar this was.
Şimdi bir kere
Anlat sen Cem hikayeyi bize.
Bu iş Cem'de.
Bandits Camp bir kere buranın adı.
Bir kere.
Tamam mı? Buranın adı Bandits Camp. Dolayısıyla çok hayırlı bir yer değildir herhalde.
O
Kaç kişi var, ne oluyor falan bir bakınalım abi. Bir, bir diyelim. Bir ortamı bir kolaçan edelim.
bakınalım abi. Oha. Şu çizildi. Bulduk.
Aa durmuş. Negotiate with the bandits.
Negotiate. Hadi bakalım.
Şimdi bir bakalım bakalım. Supply'lar burada.
Aa, gizli bir yer bulmuşuz bu arada.
Ama herifler hmm, kalabalık. Adamlar bizden kalabalık çıktı. Şey diyor ki Kızılderili abi.
Birkaç kişi.
Yani bir, bir şöyle bir direkt dalalım diyor bence ama başka bir opsiyonumuz var mı acaba? Bakalım.
Eğik abi, biz bence dalarız. Strike Fast and Hard.
Direkt dalalım diyor.
Abi birkaç kişi kalabalıklar ama alırız biz bunları
Hmm.
O Strike from the Skies
dedi.
Evet, evet.
Brothers diyor. O girecek o.
<laughs> Diye girerim diyor. Yani
Konuşak mı diyor yoksa dalak mı diyor.
Flynn de diyor ki ya bir konuşsa mıydık? Flynn loyalty'si mi istiyoruz
I consider myself man of reason. Hmm.
mı yoksa sürpriz?
surprise kazanacak mıyız yoksa sahiden e, Cem verecek burada?
Ben bu bu işe ben karışmıyorum.
Tamam, bence sürp bence sürpriz yapalım. Çünkü yani bu bandit mandit bunlar zaten yani o good'ları da alırız götürürüz. Ben Kızılderili'den yanayım yani.
Peki.
Hızlı gireriz. Reason mis.
Konuşmak tarafı herhalde dövüş.
Ayrıca ben ben kendim bir reason insanı olarak düşünmediğimden dolayı sorun yok.
Anladım.
Yani o iki daha güzel geldi.
Dövüşmeyip de negotiate'le belki heriflerden mal almak falan falan ama
Mi
Abi
ben
evet ama lakin ki öyle değildir.
evet.
lakin ki öyle
Hatta burada da şöyle bir e, şey e, küçük bir referans yapmak istiyorum. Cem'cim belki sen bilirsin.
Hı.
Hı.
Memri T V'nin bir mimi vardı. He is a man of reason, so he should be he should not be taken seriously diye.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Dolayısıyla
Bravo. Kesinlikle. Katılıyorum.
O zaman göklerden kan yağsın diye atlıyoruz.
Yüzde yüz katılıyorum. Deyip ve atlı Hoka hey.
Stra Okay, strike from the
Oka hey.
Of course I'm right.
skies brothers.
Lead the way boss dedi.
Ha, Laughing Deer Loyalty artı bir.
Lead the way boss. Yavrum benim de.
Evet, strike from the start.
Patron dedi.
Aferin.
Start combat.
Aferin yavrucuğum.
Deployment. Ee, clear the camp diyor. Ne diyor? Ben zaten surprised. If you act quickly we'll manage.
Aha bak, a stick of dynamite will definitely be useful here diye.
Tamam. Abi çabucak üstlerine çökersek we'll manage to defeat them before they raise their weapon. Tamam. Daha herifler neye uğradığını ahyak diye saldıracağız.
Main objectives. Ha bir aa birinci roundda hepsini öldürsek on beş dolar daha reward var.
Vay.
Güzel. Herkesi bir roundda öldür.
Vay.
Clear the
Old Man Bill Bey, o dinamiti ateşin ortasına doğru atacağız belli ki yani.
<laughs> Ya bir de işte bravado sağlayacağız. Öldürdükçe öldüresimiz gelecek. O zaman olur. Pekala, herkes tamam. Begin. Bir tane consumable var. Healing potion alsaydık keşke elimize. Alabiliriz, bir dakika. Kime healing potion? Mesela kız, kızıl deriliye healing potion alayım.
Kişi var aşağıda, evet.
Bunları bence ekip edelim yani herkese.
Değil mi? Bu, bu herif healing potion içerse ne oluyor acaba?
Bunu bu ya bu fasulye yiyemez bence.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Yani ölmek fasulye yemeye engeldir mi diyorsun?
Bence engeldir.
<laughs> Ölüler fasulye yiyemez diyor. Adamların alttaki
Fasulye o e, Beyond the Veil geçebilen bir şey değildir bence fasulye.
Şey midir acaba, işte onu göreceğiz şimdi. Belki de öyledir yani bu.
deneyelim bakalım. Kızı aldım. Jean Carter'ı almadım. Jean Carter daha arkada durup sniping yapacak. Bu combat'ta gibime geliyor benim.
Evet.
Ambush zaten. Tak tuk tak tuk yukarıdan tüfekli adam vuracak sanıyorum. Yukarıda bir yeri tak tuk maktuk yok.
Taktuk maktuk yok diyor.